Neyle kilitleyeyim? Neyle kilitleyeyim arkadaş? Topan inatlaşıyor. Olmuyor ki topan işi. Of! Of! Of, neyle kilitleyeyim? Neyle kilitleyeyim arkadaş? Bunun ayrı işi. Bunun damakları ayrı. Kitler mi kitlemez. Açmıyor bak. Yavrusunu bulmayınca açar mı? Açar mı yavrusunu bulmayınca? Bu gol çıkmaktan sonra bunlar çıkmaz. Bunlar çıkmaktan sonra o çıkmaz. Of, of, amına avradını siktim kasanda yatan, of. Amına avradını siktim kasanda yatan, of. Amına avradını siktim kasanda yatan, of. Amına kitabını siktim kasanda yatan, of. Amına kitabını siktim kasanda yatan, of.